Merhaba arkadaşlar. Ee, birçok arkadaşımızın sorduğu soru vardı bu konuyla ilgili. Yani K P S S sınavı ertelendi. Ee, peki memurluk olsun, personel alım süreçleri olsun, öğretmen atamaları olsun. Bununla ilgili birçok arkadaşımızın sorusu vardı. Nasıl olacak diye İletişim Başkanı Fahrettin Altun açıklama yaptı. Arkadaşlar yeni takvime göre güncellenecek dedi. Detaylarına bakalım. İletişim Başkanı Fahrettin Altun otuz bir Temmuz'da yapılan K P S S oturumunun iptal edilmesi altı yedi ve on dört Ağustos yapılacak oturumların da ertelenmesi nedeniyle kamu kurumlarının K P S S ile personel alım süreçlerinin yeni K P S S takvimine göre güncelleneceğini söyledi. Evet arkadaşlar, burada da e, bu atmış olduğu tweet'i görüyorsunuz. Yani bu yüzden atama bekleyen arkadaşlarımızın e, nasıl olacak arkadaşlar? Ne demişlerdi? on yedi Eylül'de başlayacak K P S S takvimindeki sınavların gerçekleşmesi ve sonuçlarının açıklanmasının ardından ayrıca duyuracağını söyledi. Yani bakınız, K P S S ile alım yapmayı planlayan kamu kurumlarının kontenjan ve şartlarını on yedi Eylül'den sonra. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Ee, muhtemelen Ekim ve Ekim ayında da sınavlar bitecek. Ekim itibariyle öğretmenlik alan bilgisi ve e, din hizmetleri alan sınavları e, olması planlanıyordu. Kasım ayı gibi arkadaşlar muhtemelen bu güncelleneceğini e, öngörüyoruz. Kasım ayında bu atamalarla ilgili bilgiler, kılavuzlar yayınlanmaya başlanır arkadaşlar. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.